Bugün harika bir kadayıf tatlısıyla karşınızdayım. Muhallebili, meyveli, bayılacaksınız. Yapımı da çok kolay. Hep birlikte yapalım ve inanın misafirlerinize ya da kendinize ödül vermek istediğinizde bu tatlıdan vazgeçemeyeceksiniz. Yarım kilo kadayıf için iki yemek kaşığı tereyağı eritiyorum. Sadece eriteceğiz, kaynatmıyoruz. Yağım eridi ve kapatıyorum hemen. Kaynatmıyorum. Ateşten aldıktan sonra da şu şekilde bir çay bardağına yakın sıvı yağ ekliyorum. Yağımız biraz soğurken biz de bu arada şerbetini hazırlayalım. Önceden hazırlıyoruz ki pişene kadar soğusun. üç su bardağı şeker ekliyorum. Yine aynı bardakla üç bardak da su ekleyeceğim. Çeyrek dilim de limon ekliyorum. Ocağın altını açmadan da güzelce karıştırıyorum. Kaynamadan önce şekeriniz erirse şekerlenme hiçbir zaman olmaz. Bunu unutmayın. Şimdi altını açıyorum. Yüksek ısıda kaynayana kadar pişiriyoruz. Şerbetimizi kaynamaya başladıktan sonra beş dakika daha kaynatıp altını söndürüyorum ve soğumaya alıyorum. Hepsi bu kadar. Yağımız eridi. Ben kadayıfımızı hazırlayana kadar da fırınımızı açtık. iki yüz dereceye ısıtıyorum şu anda. Şöyle yarım kiloluk kutularda kadayıfım var. Ben buzluğa atmıştım bunu çünkü daha çabuk ufalanması ve kırılması gerçekleşiyor diye. Onu şimdi buzluktan çıkarttım ve ufalamaya başlıyorum. Bu şekilde daha kolay ufalanacak, kırılacak. Bu işlemi fırın tepsisinde de yapabilirsiniz. Fırın tepsisinde yaptığınız zaman yarım kilo kadayıf daha ince bir hale alacaktır. Ben biraz kalın olsun istediğim için böyle borcamda yapmayı uygun gördüm. Güzelce parçaları dağıttıktan sonra şimdi erittiğimiz yağı üzerine gezdiriyoruz. Yağımız da bu arada ılındı. Sıcak sıcak dökmeyelim. Haşlanır. Şimdi elimizle güzelce harmanlıyoruz. Yağın e, kadayıfın her yerine gelmesini sağlıyoruz.
Kadayıflarımızı güzelce yağladıktan sonra bu esnada şöyle bir bardak iri çekilmiş ceviz ekliyorum. Şimdi onunla da biraz karıştırıyorum. Harmanlıyorum. Güzelce elimizle bastırıyoruz. Şimdi bir bardak yardımıyla güzelce bastırıyoruz. Böyle geniş tabanlı bir bardak yardımıyla bastıralım lütfen. İyice sıkışmasını sağlıyoruz. Güzelce bastırdık. Şimdi fırınımda daha önceden iki yüz dereceye ayarlayıp ısıtmıştım. Fırına gidiyoruz. Altı üstü güzelce renk alana kadar pişiriyoruz. Kontrollü olarak güzelce nar gibi kızartıyoruz. Şimdi kremamızı hazırlayacağız. Bunun için bir kilo süte ihtiyacımız var. Yarım su bardağı toz şeker ekliyorum. Bir yumurta. Daha ocağın altını açmadan bunları güzelce birbirine yediriyoruz. iki yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı da un ekleyeceğiz. üç yemek kaşığı da un koyduk. Güzelce altını açmadan yedirmeye başlıyoruz. Özellikle nişasta dibe çöktüğü için önceden güzelce eritelim. Şimdi altını açıyorum ve pişirmeye başlıyorum. Kaynayana kadar yüksek ateşte kaynadıktan sonra biraz altını kısarak güzel bir muhallebi pişiriyoruz. Muhallebimiz katı bir kıvama geldi, pişti. Şimdi blenderla geçiyorum ki üzerinden topağı kalmasın. Güzelce çırptıktan sonra şimdi krema ekliyoruz. Bir paket krema ekleyeceğim. Toz krem şanti de ekleyebilirsiniz. Karıştırmaya devam ediyorum. Ocağımın altı hala kısık derecede açık. Bir pakette vanilya ekliyorum. Karıştırmaya devam. Artık kremamız hazır. Biraz ılınmasını bekleyeceğiz. Artık altını kapatıyorum. Kremam da hazır. Nar gibi kızarmış. Bir saate gerek kalmadı. Bu kadar benim için yeterli. Fırını kapatıp içinden çıkarıyorum şimdi. Fırından çıkarttığım nar gibi kızarmış kadayıfımın üzerine daha önce hazırladığım şerbetimi güzelce gezdiriyorum.
Çıtırtıyı duyuyor musunuz? Şimdi üzerini bir fırın tepsisiyle kapatarak şerbetin çekmesini bekliyoruz. Bir on beş dakika sonra artık tamamen çekti. Artık kremasını koyacağım üzerine. Bir kısmını döküp yerleştirdikten sonra şimdi kalanını dökeceğim. Şimdi güzelce tamamen düzlüyoruz üzerine. Şimdilik soğuması için bu şekilde bırakıyorum. Şimdi ben bir kısmını tarçınlı, bir kısmını Hindistan cevizli, kalan üçte birini de şeftalili yapmak istiyorum. Sizin tercihiniz hangisinden yana olursa onu kullanırsınız. Veya benim gibi üç lezzeti de bir anda kullanabilirsiniz. Kim neresinden yemek isterse. Şeftalili olan kısım için yarım şeftali kullanacağım. Çünkü tatlının sadece üçte biri için kullanacağım. Şöyle ince ince şeftali dilimlerim var. Şeftalilerimi soydum. Tavama iki kaşık şeker aldım. Şeftalilerimi de yerleştirerek pişirmeye başlıyorum. Şöyle şekere bulayın. Sulanmaya başladılar. Hemen şöyle arkalarını çevirelim. Hafif jölemsi tat yakalamak istiyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar nişasta ekliyorum. Dörtte bir çay bardağı kadar su ekledim. Bir jöle tadı yakalamak istiyorum. Hem de şeftalilerim yumuşuyor bu arada. Çok fazla değil. Sadece iki üç dakika. Bakın jöle kıvamı almaya başladı zaten. Hepsi bu kadar.
Tatlımıza son şeklini vermek için bütün malzemelerimi getirdim buraya. Öncelikle soğuyan tatlımızı kaç parçaya bölecekseniz onu bölelim. Bir kısmını Hindistan cevizi yapıyorum. Şimdi tarçın kısmını kullanacağım. Tarçını çok yakışıyor. Bilmenizi isterim. Ve en sonunda şeftalili. Bu da benim favorim. Hatta bu şeftalilerin jölesinden de şu şekilde kullanın. İşte tatlımız hazır. Az sonra fotoğraflarını çekeceğim. Ama fotoğraflarını çekmeden önce size şöyle tepside göstermek istiyorum. Hatta yakın çekim göstermek istiyorum.
Bakar mısınız? Hangisini yemek isterseniz karar verin veya tamamını ondan yapın. Hindistan cevizli, tarçınlı ve şeftalili. Benim favorim şeftalili. Hatta isterseniz şeftalinin üzerine de biraz tarçın ekebilirsiniz. Tarçın bu tatlıya çok yakışıyor.
Önce sağ baştan başlıyorum. Tarçınlı. On numara. Harika. Hemen şöyle Hindistan cevizinin tadına bakıyorum. Daha az baskın bir tat. Daha hafif, soft bir tat. Tarçının zaten kendisi baskın bir koku olduğu için daha baskın. Ama favorime geçiyorum. Şeftalili nasıl bakalım. Şöyle şeftalili kısmından alacağım. Nefis olmuş. Üçü de birbirinden güzel. Şeftalili bir adım önde benim için. Ama tercihiniz hangisi olur inanın siz bile karar veremeyeceksiniz. Hepinize afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.